Evet arkadaşlar, burada size anlatmak istediğim bir olay var. Burada hava filtremizin içerisinde mıknatıs var. Bu mıknatısı sıcak su ile yıkadığım zaman, fişe taktığım zaman çalışmadığını fark ettim. Sizlerin kesinlikle sıcak suyla içerisindeki mıknatısı buradan göstermek istiyorum size. Evet. Evet arkadaşlar, bunu şu görmüş olduğunuz şuradan göstereyim. Bunun içerisindeki çark, şu mıknatısı sıcak suyla yıkadım. Birkaç kere başıma geldi. Sıcak suyla yıkadığım zaman, motora taktığım zaman çalışmadığını fark ettim. O zaman ne yapacağız onu söyleyeyim. Bir güçlü bir mıknatıs, hoparlör mıknatısı olabilir. Güçlü mıknatısın üzerine 2-3 saat bunu şu şekilde yapışılı vaziyette durdurup bekleyeceğiz veya da yapıştırıp böyle durmadan sallayacağız şöyle. Yapışılı vaziyette sallayacağız ve bunun tekrardan manyetik elektrikle yüklenmesini sağlayacağız. O şekilde takıp çalıştırdığım zaman çalıştığını fark ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.